ولكن إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
İlahi Ya Rabbel Alemin, bu güzel Anadolu coğrafyamızın, Anadolu vatanımızın güzel bir parçası olan Osmaniye'mizin kurtuluşunda şehadet şerbetini içen nice kahramanlar var Ya Rabbi. Onların ruhlarının şad olması için, ruhların hediye olması için okunan iki yüze yakın hatmi şerifimiz var. Ya Rabbi, bu kardeşlerimizin ruhları için okundu. Onlara ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bin yetmiş bir Anadolu, Malazgirt bizlere, gençlerimize çok şey anlatıyor. Ya Rabbi, Anadolu'nun Müslümanlaşmaya başladığı bu tarihten itibaren günümüze varıncaya kadar bu coğrafyada kimler kendilerini bu vatan için feda etmişlerse Ya Rabbi onlara da rahmet eyle Ya Rabbi. Tüm geçmişlerimizin ruhları için haseten Osmaniye'mizin kurtuluşu için ön planda olarak şehadet şerbetini içen nice kardeşlerimiz var. Onların da ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez.